Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. LGS öğrencisinin bir günlük rutininden bahsedeceğim. Bu rutin nasıl olursa bizim işimize yarar. Haydi birazcık ondan bahsedelim. Videoya başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşım, okul, dershane, özel ders falan filan derken birçok şey günümüzde etkili bir şekilde çalışmayı engelliyor. Bu girdabın içinden bir şekilde kurtulmamız lazım. Hadi bakalım bir LGS öğrencisinin günlük rutini nasıl olmalı, birazcık buna bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, hepimiz sabahtan kalkıp okula gidiyoruz ve öğleden sonraya kadarki süreçte bazı arkadaşlarımız akşam üzerine kadar sarkacak şekilde okula gidiyorlar. Bu yüzden sizler şu okula gitme durumunu öncelikli olarak net bir şekilde zaten LGS'ye hazırlanmak olarak görün. Yapabilen arkadaşlara çok güzel bir şey söyleyeceğim. Çok büyük bir net artışı sağlıyor, onu söyleyeyim. Eğer okula gitmeden ders çalışma durumunuz, ihtimaliniz varsa sabah erkenden kalkıp belki birkaç test paragraf, belki biraz da matematik çalışması yapabilirsiniz. Bunun ortalama süresi 40 dakika veya 1 saat olabilir. Yapabilenler daha fazla yaparsa zaten güzel olur. Eğer bunu yapabilirseniz emin olun sınıf arkadaşlarınıza önce, okuldaki arkadaşlarınıza ve çevrenizdeki tüm arkadaşlarınıza önemli derecede fark atarsınız. Çünkü sabah inanılmaz zinde oluyor zihnimiz, bir deneyin derim. Şimdi bunun haricinde okula gidiyoruz, geliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın okul süresi çok kısa, bu benim en sevdiğim şey. Ama bazı arkadaşlarımız da maalesef sabah 8-9'da bir çıkıyor evden. Akşam 4-5 bazen 6'yı buluyor eve dönmeleri. Şimdi bu arkadaşlarımız özellikle çok yoğun olarak geçiriyorsa gününü, okuldan hemen döndükten sonra ders çalışmaya başlamasın. Bu videoyu özellikle ailelerinize de izletmenizi tavsiye ederim. Şimdi eve döndünüz, çok yorgunsunuz, çok geç bir saate döndüğünüzü düşünüyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Kafayı dağıtmak için abi kendinizi şöyle bir önce serbest bırakıyorsunuz. Burada sağlıksız şeylerle ilgilenmenizi istemem. Cep telefonu, bilgisayar, işte burayla çok yoğun vakit geçirirseniz dinlenmiş sayılmazsınız. Vücut size anlık haz veriyor. O anlık haz mutsuzluk getirir. Mutsuzlukla gelen anlık haz ders çalışmaya odaklanmanızı engeller. Bu yüzden evet, orayla ilgilenmeniz gerekiyorsa kısa bir vakit ayırın, gerçekten ilgilenin. Çünkü kafanızı bir şekilde dağıtacak. Çünkü orada çok zevk alıyorsunuz. Ama onun haricinde ders çalışacağınız süreye kadar mutlaka ve mutlaka yapmanız gereken şey enerjinizi yerine getirecek, kendinize gelmenizi sağlayacak ve dersten gerçekten kafa olarak uzaklaşabileceğiniz bir aktivite veya aktiviteler bütünü düşünün. Bununla ilgili olarak arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz, ailenizle dışarıya çıkabilirsiniz, onlarla sohbet edebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Belki varsa evde yapacağınız hobiler, ders dışı, bunlarla ilgilenebilirsiniz. İşte bu sizin LGS temponuzdan ve okul temponuzdan biraz uzaklaşmanızı, o kafadan çıkmanızı sağlar. Sonrasında ne yapıyorsunuz? Bu gününü çok yoğun geçiren arkadaşlar için biraz ara veriyorsunuz. Akşam 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu neyse bir saat belirliyorsunuz ve o saate kadar okuldan, dershaneden, sınavdan, LGS'den bağımsız her şeyi bıraktınız ve artık belirlediğiniz saatte yeniden ders çalışmaya başlıyorsunuz. Günlük bir konu tekrarı ve günlük bir soru çözümü. Haftalık olarak onları zaten belirlemiştiniz. Bunları haftalık programınızda ne varsa o güne yapıyorsunuz ve cillop gibi bir günü geride bırakmış oluyorsunuz. Peki hocam ben okulumu erken bitiriyorum, ne yapmalıyım diğer arkadaşlar varsa aynı şey o arkadaşlar için de geçerli. Birazcık boşluk bırakıyorsunuz.
Boşluk bıraktıktan sonra sizin diğer arkadaşlara göre ders çalışma saatiniz biraz daha fazla. Dolayısıyla sizler daha az problemle karşılaşacaksınız. Haftalık olarak belirlediğiniz hem soru sayısını hem konu anlatımını hem o ders çalışma süresini biraz daha artırmaya ihtiyacımız var. Bizler biliyorsunuz her pazartesi günü sizlere ne yapmanız gerektiğini zaten ekstra bir şekilde anlatıyoruz. Önümüzdeki pazartesiden itibaren videolar düzenli olarak gelecek. Bizim verdiğimiz programı yapabilirsiniz. Okuldan ödevler veriliyordur, mutlaka yapabilirsiniz. Kendi ekstra yapmak istedikleriniz var, onları programınıza alabilirsiniz. Peki hocam ben bunları nerede bir araya yazacağım? Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir planlama defterimiz var. Bu planlama defterinde bizler size haftalık olarak neler yapmanız gerektiğini programa dökmenizi istedik. Planlama defterimizin ilgili sayfaları var. Edinmek isteyenler açıklama kısmından defterimizi edinebilirler. Burada eğer o gün hangi aydaysanız ve hangi gündeyseniz haftalık olarak ne yapacağınızı önce bir yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra perşembe günü geldiğinde zaten perşembe günü ben ne yapacaktım ki diye düşünmenize gerek yok. Zaten siz onu haftalık olarak yazmıştınız. İşte bu şekilde planlı programlı bir şekilde ilerlerseniz LGS öğrencisinin bir günü anlamlı bir rutine dönüşmüş olur ve sizler de boğulmadan, bunalmadan etkili bir şekilde çalışmalarınızı devam ettirmiş olursunuz. Bir müjdeyi de sizlere vermiş olayım. Ekim ayının başından itibaren birlikte belirlediğimiz bir soru bankasıyla birlikte haftalık ödevlendirmelerimizi bu sefer spesifik bir şekilde yapmış olacağız. Bize katılabilirsin LGS yolculuğunda önemli farklar yaratmak istiyorsan. Evet sevgili arkadaşlar, bir günlük rutininize de olabildiğince değinmeye çalıştım. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek dileğiyle.